Dün Şanlıurfa'da okulundan evine gitmek için servis minibüsünde bekleyen iki yavrumuz tarafı olmadıkları bir silahlı çatışmanın ortasında kalarak hayatını kaybetti. 14'te yaralı var. Sadece bu yılın ilk 8 ayında sadece basına yansıyan 25 çocuk kaza kurşunu ile değil katil kurşunlarla hayatını kaybetti. Yüzlercesi yaralandı, sakat kaldı. Peki sorumlu kim? Şanlıurfa valisi yayın yasağı koymuş. Yayın yasağı koyacağına silah yasağı koy. Valiler silah ruhsatı dağıtıyor. İçişleri Bakanı kendi görevi dışında her yerde. Okul görevlileri, okul güvenlikleri görev bekliyor. Okullarda güvenlik açığı var. Milli Eğitim Bakanı oralı bile olmuyor. Ya biz milletvekilleri bir kanun teklifi verdim. 4 yıldır orada duruyor. Çocuklar masum insanlar, taraf olmadıkları kurşunlarla can veriyor. Oyun parkında, kaykayda çocuklar can veriyor. Dicle'nin kenarında bir kuzuyu kurt kapsa hesabı bizden sorulur denilen coğrafyada Fırat'ın kenarındaki bu iki kuzunun hesabını kim verecek?